Selam millet. Bugün ne oynuyoruz? Tabii ki de Mao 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 Maokai. Agresif support serisine devam ki arkadaşlar. Ya var ya, geçen oynadım Maokai'yi. Abi ölmüyor ya. Ölmüyor. otuz saniye fight'ta kalmak ne demek ya? otuz saniye ya. Ne oluyor abi? Dakika bir gol bir, haydi. Çıktık bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Ama niye? Zoe. Abi Zoe'lerden nefret ediyorum ya. Evet. Karşı jungle Diana. Solo Yone. Mid Zoe. Kalista'yla Thresh'te support. Bottalar. Anam geldiler. Aga geldiler aga. Aga. Yakalandık aga. Aga yakalandık aga. Mecbur W açtım. Allah kahretmesin yapacağınız işi sizin ya. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Oğlum ıh lan. Oğlum ıh lan. Oğlum ıh lan. Sıkıntı yok bro, sıkıntı yok. Devam ki. İşlerinden geçeceğim. Abi çok saçma oynadınız ama ya. Dur oğlum, onları base attırma lan. Gelsene oğlum. Heh, güzel. Oğlum salak mallık yaptılar lan. Neyse çıkarın. Çıkalım, onu zorlamayalım. Bir şey geçmeyecek elimize. Arkadaşlar dediğim gibi bir oyun attım. otuz saniye fight'ta kalmak ne demek? Ölmüyorsun anasını satayım ya. Ya şu hero'ları oynamayı bıraktılar yemin ederim ha. Vay. Oğlum burada kötü oldu bu ya. Farmları alacak bu da, neyse artık. Yapacak bir şey yok. Şunlara buna farmı aldırmasak aslında güzel olabilir. Bu niye bu kadar öyle yürek yedi bu? Jungle'ları mı geldi? Hayırdır? Ya aslında şuraya atacaktım da şimdi X P kaybedeceğim ya. Kanka bak bana öyle hareketler yapma. Oğlum ne oluyor lan? Kanka mal gibi oynuyorsun. O hooklar ne anasını satayım ya. Oğlum ıh lan, oğlum ıh lan, oğlum ıh lan, ıh ıh. Ne yapıyor oğlum bunlar? Kafayı mı yediniz lan siz? Bu ne agresiflik lan?
Allah Allah. At bakayım okunu. Aynen kanka bak. Aynen. Kanka bunu alırsın artık. Ben öldüm de al artık. Al. Al bana kaldı, Allah seni kahretme. Neyse güzel. Bana kalması daha iyi anasını satayım. Şimdi karşıda iki A P. Ya ben ruh gömleğini çekeceğim. Anasını satayım, umurumda değil ya. Çekeceğim anasını satayım. Benim için önemli. Karşıda full A D varmış. Yok şöyle şuymuş buymuş hiç umursamıyorum. Evet bizim mükemmel bir atlayış Kane'den. Geldim bro. Kanka ona base attırmayacaksın herhalde değil mi? He? Alırız gel. Bu niye bu kadar rahat? Neyse. Şurayı bir itelim abicim. Hadi abicim. Ya da neyse lane'i freeze'le. Lane'i freeze'le. Boş ver boş ver. Vazgeçtim. Oğlum bak şu var ya. Beni deli etti Thresh hareketleri çok. Aaaaaa! Ayar oldum. Thresh'i keselim. Bir ayı edasıyla atlamak istiyorum üstünüze. Thresh yapma Thresh öyle hareketler. Kafana atlarım senin ha. Ward'umuz yok. Ward'umuz yok. Şuraya ward at. Kanka çok pasifsin be. Sen ne, niye öyle bir hareket yaptı Kalista? Ağlam. Kanka oradan bile çekemiyorsan artık Allah seni ne etmesin ya. Ne diyeyim? Ne diyeyim sana? Ah mükemmel oynadık. Süper abi. Abi biz gengimizi yemeden şuradan uzayalım. Güneşe aya. <clears throat> Çok kötü bir zamanlama be kanka senin base atma zamanlaman ya. Oğlum bak. Aaaa, sinirleniyorum. Oğlum senin late'de var ya, sana neler yapacağım var ya. İçinde gezineceğim böyle on saat çıkmayacağım. Oğlum şu vurduğum hasar şaka mı lan? O da bana vurdu ama bro ya. Güzel vurdu. O nasıl çekemedi lan beni?
Kanka. Dur. Bunlar bana deneyecek. Beni istiyorlar. Deli gibi beni istiyorlar. Ama vermem. Ben bir base mi atsam yine ya? Yok, atmayacağım. Abi bak. Güzel, tamam. Çekmeyi deneyecek. Hadi çek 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 çek. Oğlum çeksene. Lan insanı bukta bırakıyor ya. Çek kardeşim, çekeceğim mi çekmeyeceğim mi? A F K mı lan bu herif? Yo değil, uyanık. Oğlum senin. Neyse. Ulti geldi baba. Baba direkt atlayacağım. Oğlum bak sana çok ayar olmaya başladım. Thresh. Neyse şuraları wardlayalım. Baksana dans ediyor ya. Hiç sıkıntı yok bro. Allah senin cızırtını vermesin. Benim şeyim yok muymuş? W'm. Tamam, aldın orayı, güzel. Süper be işte bu. Abi şu ejderi bir görüş atalım ya. Ejderi niye almadık ya? <clears throat> Diana az önce buralardaydı sanki. Nerede? Ha Allah. Allah çalamadık lan. Pantheon videosunda çaldıydık, hatırlıyorsunuz mu? Kankam kankam. Oğlum gel buraya gel. Neyse çıkalım çıkalım. Çıkalım bro. Bro çıkalım bro. Hı. Kanka mükemmelsin sen ya. Allah. Kes kes. Kes bro, kes kes kes. Sıkıntı yok. Gelsin. Kan, Kayn. Kayn gel buraya. Bura gel. Kanka sen mükemmelsin harbiden ya. Thresh'in hook'lar beni benden alıyor. Çok kaşınıyorsunuz bro. Acayip kaşınıyorsunuz. Beni bir çek hele oradan. Çek çek. Çek bir dene bakayım beni oradan bir çekmeyi. Oo, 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 oo. Büyük farmları alıyorum. İstersen küfür et, sıkıntı yok. Abi taşımamız gerekiyor yani ya. Bir tane büyük farm almışız anasını satayım. Ne yani? Kanka o buralarda bir yerlerde biliyorum. Güzel. Aynen çektin şu an kanka bak. Bak şu an çektim bak.
Ih oğlum lan. Ih oğlum lan. Çok güzel vurdun lan. Esmer'in adı Hoya. Güzel, güzel. Kanka gel. Adamsın lan sen. Oğlum ondan bir şey alaydım bari ya. Neyse, asist alaydım diyecektim de. Okey. Hemen burayı seri seri power seri farmlar, farmlarını al, seri çıkalım buradan. Hatta Yone biraz Nasus'u e, üzmüş. Kanka. Kanka ne yapıyorsun? Abi cidden çok az vuruyor. Bu ne ya? Gel lan buraya. Gel buraya. Nerede bunlar? Oh beleş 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 gold. Abi first tower'ı alalım bari. Nasus ne yapıyor? Abi şunu gene vurmak istiyorum. Can olanı çıkmak istemiyorum. doksan dokuz stack mi? on üç dakikada ciddi misin oğlum sen? Kanka şunu bana sal. Heh. Lan. Bitmiş lan, doğru, pardon. Kanka geri gel. Geri gel. Gel böyle, gel böyle. Zoe, ha Zoe geldi. Esmer'in adı Hoya benzer. Kanka buraya kadar geldin. Ha şimdi beni çeksen ne geçecek elin? Oğlum. Mal mısın lan sen? Hadi. Hadi. Oğlum. Benim canımı sıkmayın. Benim canımı sıkmayın lan. Neyse bırak bırak sal. Bizim Kayn'den hayır yok. Biz mi alsak lan acaba şeyi? Hayır hayır bırak Red Buff'ı, boş ver. Zoe'ye gel. O ibne bize geldi, biz ona gidelim. Gel. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ah. Kanka gel. Gel gel. Gel lan. Oğlum atma base. Neyse. Aa. Tamam. Sana bir şimdi mal gibi oynayınca seni suçlar. Evet, bulut ejderi canlı. Vallahi Allah razı olsun kanka ya. Aklına geldi bulut ejderi. Aldılar bile. Vay anasını. Oğlum gel buraya. Kayn gel artık.
Çıkar mıyım buradan? <laughs> Nereye gittin oğlum sen? Orada kill mi kovalıyorsun cidden? Bravo sana. Mide gidelim ya, mide. Ne oluyor orada? Uf, çok güzel bir fight dönmüş be. La la lay lay lay. O süpersin be. Bana kaldı be işte bu be. Kanka bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım seri. Gel. M F gel. Gel kankam. Bak bu burada bir sürü minyonun var. Kendin bilirsin aga. Ben alıyorum. Oh. Çiçek cenneti valla. Kanka gel. Devam ki. Gel M F artık. Aa nasıl öldüm lan ben? M F iki saattir ne yapıyorsun orada lan? Sarışınlar çat. Şimdi şöyle, bu e, sonsuz çaresizlik tabii ki de çıkılıyor Maokai'ye. Ama şu an benim mesela e, bunu çıksam mantıklı olurdu. Evet, hem şeyi var, e, zırhı var, hem büyü direnci var ama e, Kai'Sa çok dürtecek ya. Onu biraz şey yapmam lazım. Can çalması da var ya. Hatta bunu tamamlamadan direkt sonsuz çaresizliğe de gidebilirim. Sadece şu dikenli yelek olsa da yeterli yani. Abi adamların hepsi burada. Bizim takım nerede ya? Ejder çıkıyor. Şuraları bir wardlayalım. Buraları hep wardlayalım abi hep. Kayn ne yapıyor? Oğlum gir ejdere gir. elli dört saniye var. Hmm.
Gel lan gel. Gel ultim de var gel. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Üf ne vurduk lan? Oğlum Miss Fortune mu vurdu biz mi vurduk oğlum o hasarı? Güzel vurduk oğlum. Vallahi güzel vurduk. Helal olsun bize. Selamun aleyküm. Aynen attın kanka bak köyü şu an. <laughs> Oğlum hard counter Thresh'im bu. Direkt hard counter bilerek aldım. Hiçbir türlü hook'unu uzaktan tutturmadığı sürece, ya uzaktan tuttursa bile minyon varsa minyonu atlarsanız bile dodge'luyorsunuz. Minyon da yoksa yiyorsunuz, ölmüyorsunuz zaten. Maokai bu anasını satayım. Diğer ki devam ki. on dokuz. Gel biz alalım kanka. Salakların alacağı yok, biz alalım anasını satayım. Sen güzel vuruyorsun, ben de güzel vuruyorum. Can ağırlıklı vuruyorum zaten. Esmer'in adı o ya. Hadi bakalım. Güzel. Bu ne abi? Şuradaki totemi kırabilir miyim? Yetişebilir miyim? Yetişemedim. Okey okey, sıkıntı yok. Ben sonsuz çaresizlik çıkayım ya. Hmm. Thresh acaba kadın mı erkek mi lan? Thresh ablamız diyecektim az kalsın. <laughs> Zoe. Gel buraya gel. Gel buraya. Yakalayın bunu buralar. Oğlum sen geri döneceksin. Neydi bu hareket şimdi? Bu sen bu adama mı yenildin Nasus cidden? Mana kalmadı abi. Ya oğlum benim canımı sıkmayın bak. Mana falan yok ama. Neyse. Abi ulti açıp cidden sen o- ya ne yapıyorsun Nasus? Nasıl bir takıma denk geldim oğlum ben? Sıkıntılılara de- denk geldik biz takım. Hadi bro, hadi bro, hadi bro, çek bro. Aynen bak çektin. Hadi bro, hadi bro, hadi bro.
Na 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 ney ney ney. <laughs> Oğlum onu da mı çekemedin? Allah senin cezanı vermesin ya. Ben yerim kuleden, hiç sıkıntı yok. Devam ki. Şundan bir can alayım. Oh, üç yüz yanımızda değil. <laughs> Yenileyelim. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Geldim, geldim. Geldim bro. Selamun aleyküm. Aldınız artık onu. Şöyle pasiften alayım ben. Aa, topladınız orayı kanka, ben base atıyorum. Aa güzel lan. Kayn son dakikada indi. Ama işte bak, Dark'ın Kayn olsaydın şu an full can çıktıydın oradan kankam. Oğlum biraz daha beklese miydik lan? Aha alabiliyoruz bari. Tam vaktinde gelmişiz, güzel. Oğlum adamı kafasını sürekli tutuştur atıyorlar lan. <laughs> Yone! Yone! Harbiden süper bir gameplay oldu. Oğlum bu ne lan, şaka gibi bir oyundayım ya. Geldim, geldim. Oğlum hiçbiriniz yok musunuz lan? Ha yokmuş. Çıkayım ben de, okey. Kayn şu an senin onu almak yerine bizim bunu almamız gerekmiyor mu kanka? ona dört oynuyor. Sen nasıl ona dört oynuyorsun ben anlamıyorum. Free kill'leri mi aldın sürekli? Objektifi biz aldık sadece ya. Hadi. Hadi kanka. Hadi kanka. Hadi kanka. Ha. Ha. bir v bir. Oh, bu sefer yanlış yere doşladık. bir. Q bir saniye. Ulan Q'ya bir saniye vardı lan. Neyse. Güzel oynadık ama. İyi lan, asist geldi. Aferin lan Kayn. Oğlum bedava killleri topladın. Nereden belli anasını satayım. Şu çiviliye devam edelim. Hareketlere bak. Bu saatten sonra da yani. Kanka tamam güzel oynuyorsun da bir tane objektif yok ya. Biz aldık M F ile yani ejderi. Kurtçuğu almışız mı biz? Nereden gözüküyordu kurtçuğu? Almışız galiba. Bilmiyorum. Bilemedim şu an. Abi alın o adamı öldürmeyin. Güzel. Tamam. Yine F F gelecek büyük ihtimal ya. Kankacım sal orayı, sal sal, gel ejdere girelim gel. Gelin abi ejdere.
Oğlum ne kadar güzel vuruyor lan Q'su bunun. Oha, yedi yüz vuruyor. Şaka mı bu anasını satayım? Azerbaycan'ın yüzde değeri kadar büyüm. yedi yüz ne oğlum? Yemin ederim hiç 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 legal değil ya. Ha, aynen aynen. Gelin abi Atakan'a. Bunları, bu hareketleri biz yalnız Kane'siz yapıyoruz arkadaşlar. Bakın lütfen. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Objektifleri biz alıyoruz takım olarak. Kane'in bizle alakası yok. Bak herif takılıyor burada. <laughs> Oğlum şaka mısın sen? Adam o kadar rahat ki diyor ki takımım alır anasını satayım. Ben de kill çıkartayım. Bravo. Evet, gene sur geldi arkadaşlar. G G. Evet. Solo top lane kadar vurmuşuz. Gene devam. <laughs> Mid lane'den fazla vurmuşuz. Vallahi bilmiyorum. Enteresan, enteresan bir oyundu ama arkadaşlar abone olmayı unutmayalım.